Evet değerli kardeşlerim, abilerim, ablalarım, kanalıma hoş geldiniz. Efendim burada bugün buranın kolon tamamlamasını yapacağız. Gel gösterelim hemen. Gel Salih abi. Bakın buradan 4 inç borunun ağzını bırakmışlar. Tabii kısa olmuş. Biz onu temizleyip ayarlayacağız. İlk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu anlatacağım. Yani biz bu tamamlamayı nasıl yapacağız? İlk başta neler yapıyoruz? Gel Salih abi. Şimdi arkadaşlar burada kutumuz burada. Yaklaş abi gel. Kutunun şu kenar ağzından 2 inç borumuz geliyorsa, yani 2 inç çıkışı var ise 2 inçe göre burayı ayarlıyoruz. Bir de bir çeyrek var. İki çeşit var zaten. Kat sayısına göre değişiyor bu. Burası 2 inç olduğu için 14 santim ayarlıyoruz. Eğer bir çeyrek ise 7 santim ayarlıyoruz. Şimdi biz burayı işaretledik. Buradan ölçülerimizi aldık. Şu 4 inç borunun dirsek çapını duvara dayıyoruz. Şuradan merkezini ölçüyoruz. Bu 15 santim. Hepsini bu şekilde ölçerek dirsek paylarını düşüyoruz ölçü içerisinde. Gördüğünüz gibi şu şekilde gelecek, çıkacak. Buraya şu vanayı, şu gördüğünüz ara kesme vanası AKB, üstüne de deprem vanası geliyor. Deprem olduğunda bu hemen titreşimden gazı kesiyor. Buradan yukarı çıkıp sola döneceğiz. Oradan çift dirsekten yukarı çıkıp dümdüz gideceğiz. İnişimizi yapacağız. Şimdi birazdan konsolların kaynağını yapacağım. Konsolları nasıl atacağız? Borumuzu nasıl keseceğiz? Borumuzu nasıl kaynatacağız? Hepsini sırayla anlatarak bitireceğiz buraya arkadaşlar. Evet, şimdi konsollarımıza başlayalım. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın burası, yaklaş Salih abi. Yakın çek. Şimdi bunun çapı 22 santim. Neden bunu ölçüyoruz? Çünkü konsolumuzu koyacağız. Duvara 22 santim, 11 santim, yani 11 santime 0 olacak merkez olduğu için. Merkezini yarı çapını düştüğümüz zaman merkezi oluyor. 11 santim duvara tam dayanmış merkezi. Biz ne yapacağız? Buradan 1 santim boşluk bırakacağız. 11, burayı 12 yapacağız. Yani bu ne demek? Konsolumuzun kelepçesini şöyle göstereyim bir tane kelepçeyi. Bakın merkezden kot aldık. Şuradan tuttuk. 12'ye bu merkezini kaynatacağız arkadaşlar. Merkeze kaynattığımızı duvardan 1 santim uzakta olmuş olacak. Evet, devam edelim. Evet değerli arkadaşlar, borumuzun orta merkezi burası. Biraz yaklaş Salih abi, işte sen otur şöyle bu tarafa gel. Benim arkama doğru. Şimdi arkadaşlar gönyemiz burada. Tam gönyemizi çizginin sıfırına ayarladık. Şimdi borumuzun merkezi şu kelepçenin tam ortası. Yani kelepçenin ucu. Şuraya ayarladık. Evet.
Yani şuraya kaydıracağız. Pardon, yanlış yere koymuşuz. Evet. Şimdi buradan işaretliyoruz. İşaretimizi koyduk. Bu buranın. İkinciyi de koyacağız. Neden ikinciyi koyacağız? Çünkü burada deprem vanası, AKV ara kesme vanası var. Buraya bir ağırlık bineceği için bu ikisi taşıyıcı olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bunu delelim, vidalayalım, görelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu alt parçamızı koyduk. Üst parçamızı da koyduk. Buradan kaynatmadık. Neden kaynatmadık? Çünkü vanamızı, şu gördüğünüz vananın vidalarını sıktıktan sonra bunun üstüne aşağıda yerde kaynatacağız. Şimdi bunu burada puntalayacağız. Tam ölçüde olması için. Vidaladık her yerini ki kaymasın ölçümüz diye. Daha sonra bunu geri sökeceğiz. Yerde vanamızı üstüne kaynatacağız. Birazdan göreceksiniz. Ondan sonra tekrar yerine koyduğumuzda kalıp gibi yerine oturmuş olacak. Şimdi bunun vidalarını nasıl sıkıyoruz, ne koyuyoruz onu da size gösterelim. Evet değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi silindirik conta elimizde. Silindirik contayı tam ortalıyoruz. Şöyle göstereyim. Evet, üstüne flanşımızı getiriyoruz. 4 inç flanş. Delikleri karşılayacak şekilde.
Evet, şimdi somunlu cıvatalarımızı geçirip sıkıştırıyoruz. Tabii çok aşırı yüklenmeden ilk önce karşılıklı, şöyle karşılıklı boşluklarını alıyoruz. Daha sonra karşılıklı sıkmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, şimdi vanamızı üstüne koyduk. Vanamızı nasıl koyduk? Bu parçamız buradaydı zaten. Vanamızı önce merdivenin üstüne koyduk. Daha sonra da merdivenden çıkıp üstüne oturtturduk. Ayarını yaptık, puntaladık. Şimdi kaynağını yapıyoruz. Bu taraftan gel abi. Şu tarafa gel biraz. Gel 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 abi, tamam. Şimdi değerli arkadaşlar, biz bunu neden şimdi kaynatacağız? Yerde bunu kaynatabilirdik. Kaynatmamamızın sebebi buradan duvardan borumuzun merkezi 12 santimdi söylemiştik. Ama duvardan kutunun merkezi 9 santim. Bu yüzden bunu bu şekilde istediğimiz gibi ölçüye getirebiliriz. Bu yüzden kaynatmadık. Şimdi yerinde bunu puntalayıp kaynatacağız şu ağzını ayarlayıp. Değerli arkadaşlar, şimdi şuraya bir vida attık. Yakın çekim yapsana Salih abi. Şuraya bir vida attık. Bu topraklama görevi görüyor. Buraya bir kalın, şu parmağımın kalınlığında demir çubuk çakıyorlar. Bakır yani, demir diyorum. Bakır çubuk çakıyorlar. Buradan kabloyla buna bağlıyorlar. Herhangi bir elektrik akımında toprağa vermek için elektriği, bilginiz olsun. Bu yüzden atıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, şimdi borumuzu nasıl keseceğiz? Size onu göstereceğim. Büyük çaplı boruları. Şimdi ölçümüz 56,5. Yanaştır Salih abi. Şuraya kadar yanaştır. Yanaştır, yanaştır abi, görünsün. Evet, 56,5 arkadaşlar, şöyle buçukla 57'nin ortasını işaretliyorum. İspiralı tam merkezinden vuracağız. Şimdi döndere döndere şu şekilde işaretleyeceğiz. Şu şekilde. Şimdi borumuzun burada bu tarafı ağzı, burayı bir göstersene Salih abi. Bu ağzı düzgün. Düzgün olduğu için burada düzgün bir şekilde çıkıp düzgün bir şekilde kesilecek.
Evet. Evet, şimdi keselim. Bakalım nasıl düzgün çıkacak mı? Kesiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi borumuz ip gibi kesildi. Olay bundan ibaret. Arkadaşlar şimdi borumuzu kestik. Bakın borumuz şu araya girecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde kolon tamamlamamızı döşedik. Son parçamızı da buradan parçamızı kestiğimiz yerden kaldırıp yerine kaynatacağız. Bitirdiğimizde görelim. Arkadaşlar kolonumuzu bitirdik. Kolon tamamlamamızı daha doğrusu. Buraya bir dolap taktık. Gördüğünüz gibi vanamız buradan kapatılıp bu şekilde açık, yan şekilde duran bütün vanalar kapalı konumda demektir. Bu şekilde hallettik. İstersen şöyle bu tarafa doğru bir göster Salih abi. Bitmiş halini. Evet. Evet değerli arkadaşlar, bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.